Merhaba arkadaşlar, Öğretmen TV'ye hoş geldiniz. Dersimizin 10. ünitesinin önemli notları ile birlikteyiz. 10. ünitede ev merkezli uygulamalara değineceğiz. Birinci maddeyle başlayalım. 1980'li yıllarda ortaya çıkan ve son yıllarda hızla yayılan alternatif okul modeli ev okuludur arkadaşlar. Unutmayalım. 2. Ev ziyareti sonrası eğitimci yaptığı gözlemleri ev ziyaret gözlem formuna kaydetmelidir. 3. Sınıfa davet edilen anne ya da babanın çocuklara kitap okuması aile katılımına bir örnektir arkadaşlar. Yine dikkat edelim. 4. Temel eğitim döneminde her çocuk için düzenlenmesi gereken minimum ev ziyaretleri sayısı unutmayalım ki 2'dir. 5. Çocukların gelişimlerine ve eğitimlerine katkıda bulunabilmek için ebeveynlerin eğitim programlarına dahil edilme süreci aile katılımıdır. Burada aile katılımının tanımı da zaten ev merkezi uygulamalar olduğunu düşünürsek ünitemizin önemli. Tekrar ediyorum. Çocukların gelişimlerine ve eğitimlerine katkıda bulunabilmek için ebeveynlerin eğitim programlarına dahil edilme süreci aile katılımıdır. Önemli bir maddeydi. 6. Dünyada ev merkezli aile eğitim programları nelerdir? Onlara göz atacağız. Erken güçlü başlangıç programı ilk söyleyebileceğimiz program. Biraz özelliklerinden bahsedelim. 0-3 yaş arasında çocuğu olan anneler ile bebek bekleyen anne adaylarını kapsar erken güçlü başlangıç programı. Bir diğer program ise ya da proje diyebiliriz. Aile eğitimi ile erken çocukluğun desteklenmesi projesi. Bunun özelliği nedir? Kırsal bölgelerdeki yoksul ailelerdeki 0-3 yaş arasındaki çocuğu olan annelere yönelik bir projedir. Bir diğer program ise okul öncesi çocuklar için evde eğitim programı. Bu da 4 ila 5 yaşı kapsar ve en az 30 dakikalık bir programdır. Bir diğeri ise aileler ve küçük çocuklar için ev aktivitesi olarak söylenebilir. Nedir bu aileler ve küçük çocuklar için ev aktiviteleri? Biraz özelliklerinden bahsedelim. 1-3 yaş içindir. İlk yıl haftada 1 saatlik, ikinci yıl ise 15 günde bir yapılan 2 saatlik ev ziyaretleri şeklinde gerçekleşir. Bir diğer program ise Portage Erken Çocukluk Dönemi Eğitim Programı'dır. Bunun özelliklerine bakacak olursak 6 yaşa kadar normal gelişim gösteren, risk altında olan, tanısı konmuş, özel eğitime gereksinimi olan ve korunmaya gereksinim duyulan çocukların gelişimlerini desteklemeye yönelik bir programdır. Portage Erken Çocukluk Dönemi Eğitim Programı.
Ve öğretmen olarak ebeveynleri sayabiliriz. Yine dünyada ev merkezli aile eğitim programları arasında ve de anne çocuk ev programını sayabiliriz. Bunun özelliğine değinelim. Düşük gelirli ailelerin 2 ve 3 yaşındaki çocuklarının bilişsel gelişimi için en fazla 92 ev ziyareti haftada 2 gün yarım saat şeklinde gerçekleştirilen bir programdır. Şimdi bir önceki maddede dünyada ev merkezli aile eğitim programlarına değinmiştik. 7. ünitede ise Türkiye'de ev merkezli aile eğitim programları nelerdir onları sayacağız. İlk olarak anne ve çocuk eğitim programını söyleyebiliriz. İkinci olarak Gazi Üniversitesi Aile Çocuk Eğitim Programı'nı sayabiliriz. 0-6 yaşı kapsar. Ve üçüncü olarak da Küçük Adımlar Erken Eğitim Programı'nı sayabiliriz. Bu da 0-4 yaş arasını kapsayan bir eğitim programıdır. İlk olarak Amerika'da Down sendromlu çocuklara yönelik geliştirilmiştir. 8. Aileler ve küçük çocuklar için ev aktiviteleri, okul öncesi çocuklar için evde eğitim programının yaygınlaştırmak için geliştirilen programlardan biridir. Tekrar ediyorum. Aileler ve küçük çocuklar için ev aktiviteleri, okul öncesi çocuklar için evde eğitim programını yaygınlaştırmak için geliştirilen programlardan biridir. Önemli bir madde, dikkat edelim. 9 ile devam ediyorum. Ev merkezli aile eğitimi, eğitimciler tarafından ailelerin evlerinde ziyaret edildiği uygulamalardır. Bu da son önemli maddeydi bu ünitemiz için arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.